Ee, evet arkadaşlar, size şimdi e, bir yere geldim ve bir yerde şu e, makina e, şirketini bir tanıtayım. Hep silah koyuyorsunuz, silah koyuyorsunuz, diğerlerini koyuyorsunuz diyorsunuz. Ama ben size söyleyeyim, beni ilgilendiren asıl şey makine parkıdır. Ve e, bu Saha Expo'da en çok gördüğüm artık makine üreten firmaların sayısının çok artmış olması arkadaşlar. Bakın bu e, savunma sanayinde en çok kullanılan malzemelerden bir tanesidir. beş eksen işleme merkezi diye geçiyor. Gördüğünüz gibi e, Avrupa'da da e, üretici dizaynında bir ödül kazanmış iki bin yirmi bir yılında. Şu anda bu artık seri üretime geçen bir makine. E, hangi şeye gitsem, şirkete gitsem, e, savunma sanayi ile ilgili şirkete gitsem bana hep şunu söylerler. E, savunma parçası ürettiğimizi eğer e, söylenirse bunlar alınmıyor. E, muhakkak ambargo kapsamında verilmiyor. Geçmişte aldıklarsa almışlardır. Veya yazılımla ilgili en ufak bir işlem yapma şansları yok. Yazılımı değiştiremiyorlar. Size başka bir şey daha söyleyeyim. Bu tip e, ekipmanı yerini bile değiştiremiyorsunuz. Eğer bir yerde, herhangi bir yerde e, onu ilk kurduğunuz yer neresiyse orada devam etmek zorundasınız. Ki onu alıp başka bir yerde kullanmayın diye. O kadar e, kritik bir kontrollü e, üretim malzemesinden bahsediyorum. Benim için o yüzden çok önemli. E, ben bu tür e, ürünlerle çok daha gurur duyuyorum. Çünkü bunu eğer üretebiliyorsanız arkadaşlar, bir kez daha söyleyeyim. Burada teknik özelliklerini de koydum. İlgili arkadaşlar bakabilirler. Yine soranlar olacaktır. Bu yerli ve milli mi? Evet. Türkiye'de üretiliyor ve milli. E, hikayesi de şöyle. Şuradan bakın. E, bu üretim tesisinin olduğu bir yer. Gördüğünüz gibi bu kadar büyük bir fabrikadan bahsediyoruz. E, yine şöyle söyleyelim. Bu rahmetli Erbakan'ın yetmişli yıllarda kurduğu, daha sonra e, el değiştirmiş bir tesis. Yine e, nereye gitsek bir Erbakan'ın bir izine e, rastlıyoruz. Ben rahmetle anıyorum. Bu ülkeye kim hangi partiden olursa olsun hizmet eden herkesin ismini de anmaya devam edeceğim. Kim ne derse desin beni de çok da fazla ilgilendirmiyor. Önemli olan bu ülkeye kattıkları hizmetler. Evet, gördüğünüz gibi çok teknik bir ekipmandan bahsediyorum. Bunun yazılımı çok önemli. E, çünkü bir şey üretiyorsunuz ve geliştirme aşamasına geldiğinizde bir teknik arıza çıktığında ben şunu biliyorum. E, yazılımını vermiyorlar. E, bunu üreten iki önemli firma var dünyada. E, Japonların ve e, Almanların ürettikleri e, ekipmanlar bunlar.
Ve bu artık e, Türkiye'de de üretiliyor. Ve farkında mısınız bilmiyorum. İhracat rakamlara baktığınızda bu ihracat rakamlarında bunlar ciddi rakamlara ulaşmış durumda. Yani Türkiye'nin artık makine parkı satışları ihracat kalemlerinde en üst seviyelere doğru çıkmış durumda. Şimdi diyeceksiniz ki savunma sanayi bunu katabilir misiniz? Katamazsınız ama bu savunma sanayi için önemli. Zaman zaman konuşuyorum ya, ben size şey anlatıyorum. Ee, diyorum ki savunma sanayi tek başına bir sanayi değildir arkadaşlar. Sanayiniz varsa savunma sanayiniz vardır. Savunma sanayiniz varsa sanayiniz yoktur. Onu söyleyeyim size. Böyle bir örnek yok. Sanayinizin olduğunda savunma sanayisi ayrı bir hızla ve büyüklükte gidebiliyor. Çünkü rakipleriniz ambargolarla ve diğerleriyle kısıtlayabiliyor. Evet, ambargoyu mu delmek istiyorsunuz? F on altıyı mı e, yapmak istiyorsunuz? Diğer bütün silah ekipmanları yapmak istiyorsanız yapacağınız tek bir şey var. Metali işlemeyi bilin, onu işleyecek olan makineyi yapın, yazılımlar size ait olsun. Arkasından bir de yerli ve milli sanayicilere ihtiyacınız ve yerli ve milli düşünen siyasetçilere ihtiyacınız var arkadaşlar. Bir kez daha söyleyeyim, benim için çok değerli bir ürün bu. Ee, farkındaysanız Akıncı kadar ilgilendim, Akıncı kadar önemsedim. Ee, hadi bakalım, memlekete hayırlı olsun diyeyim.